Hadi Özışık, yirmi beş Mart iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. İ B B ve İ E T T'yi kim batırmak istiyor? İmamoğlu mu, UKOME mi? İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı olmadan önce ulaşım kesinlikle ucuzlayacak diye vaatte bulunan Ekrem İmamoğlu mu? Yoksa ulaşıma yapılması gereken zamma onay vermeyen UKOME mi İ B B ve İ E T T'yi batırmak istiyor? UKOME, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin ulaşıma zam talebini bir kez daha oy çokluğuyla red kararı verdi. İ B B basın müşaviri Murat Ongun, red kararına İ B B ve İ E T T'yi batırmak istiyorlar sözleriyle tepki gösterdi. İ B B'nin ısrarlı zam talebinin nedenini ise akaryakıta yapılan zamları gösterdi Murat Ongun. Haksız değil. Aralık iki bin yirmi birde ulaşıma yapılan yüzde yirmi yedilik zammın ardından akaryakıta yağmur gibi zam geldi. İ B B Şubat ayında da yüzde otuz altılık zam talebinde bulunmuştu. Ve fakat seçim meydanlarında ulaşım kesinlikle ucuzlayacak diyerek bol keseden dağıtan da Ekrem İmamoğlu'nun kendisiydi. Bugünleri öngörmedi Ekrem Bey. Akaryakıta başkan olduğu dönemde zam yapılmayacağını düşünmedi herhalde. Bakın ne diyor o günlerde. İstanbul'da ulaşım ücretlerini sembolik değerlere düşüreceğiz. Ulaşım kesinlikle ucuzlayacak. Yani ulaşım böyle bir kentte kâr edilecek bir alan değil. Gerekirse kâr etmezsiniz de. Şimdi de Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun'a kulak verelim. Akaryakıta tarihte görülmemiş zam yapıldı. İ B B on milyar sübvanse yapıyor ama toplu taşımada yolcu ücreti akaryakıtı bile karşılayamaz hale geldi. Türkiye'nin tüm büyük şehirlerindeki UKOME'lerden zam kararı çıktı. İstanbul'da ise engellendi. Tek amaç İ B B ve İ E T T'yi batırmak. Şimdi şu soruyu sormaya hakkımız yok mu? İ B B ve İ E T T'yi seçim meydanlarında bol keseden dağıtan senin başkanın mı? Yoksa kesinlikle ucuzlayacak sözüne karşı zamma hayır diyen UKOME mi batırmak istiyor? Sadece ben değil, İstanbul'da yaşayan herkes Murat Ongun'dan bu sorunun cevabını alma hakkına sahip değil mi? İstanbul'a belediye başkanı olmadan evvel İ B B ve İ E T T'yi batırma vaadinde bulunan Ekrem İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun, İ B B ve İ E T T'nin batırılmak istendiğini söylerken aradığı kişi veya kişileri en yakınında araması gerekiyor. Murat Ongun kusura bakmasın. UKOME'yi suçlaması abesle iştigalden başka bir şey değil.